Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben kargaşa. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Yeni gelen etkinlik Cehennem Ejderhası Evrimi çekilişli mücadelesini oynuyoruz. Sonunda Brawl Stars çekilişimiz var. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hadi bakalım maçımıza geçelim. Bakalım rakibimiz kim çıkacak? Abo. Burada aslında şey tutmam zor olur ya. Ama gene de elektro dev diyeceğim. Anam. Ya yıldırım alalım. Bok gibi başladık gibi hissediyorum. Burada alan hasarından bombacı kulesini seçiyorum. Burada tabii ki rakip inşallah güzel bir kart vermiştir, yoksa nanayız. Rakip de garipmiş. Rus geldi. Allah'ım inşallah güzel bir evrim çıkmamıştır. Buz golemi geldi, çok iyi. Arkadan bebek ejder atalım. Bakalım önüne ne atacak. Önüne bir şey atarsa o bebek ejderi tutmak için buz golemini atalım. Gerçi biraz yanlış attım ya. Uzaklaş sen Anka. Anka'yı al. Abi ben o kuleyi niye kurdum? Çok yanlış oynuyorum. O kuleyi kurmayacaktım ya. Zaten bebek ejderi bırakacaktım. O kule boka gitti ya. En azından kart döndürdük. Arkaya şifacı atalım. Önüne elektro dev geldirmeye geldi. Abo. Elektro devi korumak için kart atmam lazım. Kart atmam lazım. Şok birliği atalım. Şok birliği. Şok birliği kartları yer. Abo elektro gitti. Çok güzel tuttu. Hadi. Dart Goblin ölmeyin. Dart Goblin ölmediler. Tamam, onlar hata çıkar. Yani hiç olmazsa da vurmuş olacak. Bir hasar. Bir ümit vurduk. Yani çıkmaza girmiştik rakiple yoksa. Rakip köprüden düşüneyim. Ama şunun şu anda neydi, kraliyet devi döndüyse atar ya. Kraliyet devi atacak. Bebek ejderi atmamı bekliyor herhalde. Oo bak ne dedim ben. Ya haklı çıkmak güzel bir şeymiş aslında, biliyor musunuz mu? O buslasın buslasın. Busla sen busla kanka. Biraz daha adam ver. Tamam ya, atak şunu. Hayır hayır, vurmasın o, vurmasın. Daha vurmasın. Eşek. Eşek. Tamam o zaman. Şu anda kart sallıyorum. Boşu. Şifacı.
Ana boku yedik. Şu anda onu nasıl tutabiliriz? Şöyle. Şöyle. Şifacıyı atalım önden. Şu anda elektro kullanamıyoruz. Rakip kıstırdı. Ne bu şeyse artık. Şöyle şurayı tutması için yıldırım. Çok boktan bir yıldırım oldu. Olsun, hasar konusunda öndeyiz. Anlıyorum. Şu arkadan elektro atmaz olaydım. Tamam, vur ona. Vur ona, çok güzel vur. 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 Çok birliği, çok birliği. Çok birliği. Çok birliği hadi. Hocam daha olmaz, daha olmaz, daha olmaz. O yaşayacak. O elektro yaşayacak. Ya o elektroyu yaşatamadık. Bok da gibi oynadık. Bok gibi, bok gibi rezalet. Kart çeviriyor. Lan ne yapıyorsunuz? Hadi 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 lan. Bir ümit, bir ümit. Aslında kazandık lan. Budur lan. Budur lan. Budur lan. Adamın iksiri yoktu. Çok iyi lan. Mükemmel ya. Acayip iyi. Ucu ucuna kazandık. Hem de bok gibi oynamamıza rağmen. Bok. Rezalet. Oğlum yukarıda bir şey mi oluyor lan? Yukarıda komşular çivi çakıyor. Bir video süresine bakalım. Tam 5. dakikadaymışız. İyiyiz. Bakalım tekrar. Burada artık yani kraliyet devi. Canlarından dolayı goblin diyeceğim de kara kartı hava kartına iyiler. Tabii ki fıçı. Cellat. Tek devrim çevirebilmemiz ayrı bir şey. Bebek ejderi tutmak için yarasa atar. Onun üstüne cellat çok güzel olur. Oo şahane. Aa, Valkyrie atıyordum lan. Atalım. Az daha şey atıyordum yanlışlıkla. Valkyrie atıyordum bombacıları atacağım diye. Bombacı ne ya? Duvar yıkıcı. O Valkyrie tutmak için ne atacak? Tam Valkyrie arkasına bunu atalım. Lan. Madencisi varmış. Uç! Uf! Vurdun. Adamsın. Oba, o varil olmaz, o varil olmaz.
Minyon atalım. Minyon vurdu ya, o da vurdu. Cellat. Evrim dönsün. Ne takviye ne atalım? Bence atalım ya kraliyet devi. Ama şu anda hiç iksirim yok. Kumara girdim. Kule takası mı? Yok, kule takası da yapmadı. Oo, yedik. Göm. Çok mu tatlı? Baldan tatlı. Bir tane daha kart atarsa orayı Valkür'le temizleyeceğim. Atmadı mı tam? Şöyle temizleyelim. Şuraya bir şey atacağım. Abo! Yanlış yere attım. Ne yapıyorsun barbar? Bok gibi varil kullandım ya. Tamam. Şeyim dönsün bir. O şey mi atacak ya? Atak kartı var mıydı lan bunun? Bunun. O şifacıyı ben bir alayım. Çünkü önüne bir şey atarsa o şifacının boku yermiş oluruz. Bizim için sıkıntı olur. Defansif duvar yıkıcı. Şeyi tutsun diye. Evrimimizi koru. Yes, bir hasar bile almadık. Evrim önüne kraliyet devi. Yarasalarla tutalım. Çok güzel. Roket sallamayacağım ya. Böyle bir mega minyon. Şu köşeye cellat atalım. Ve adam da kaybettiğini kabullendi. O zaman kart basalım. Ve kalp emojimizi atıp iyi oyundu diyelim. Teşekkürler dedik. Çıktık. Tamam, 2 dakika bir işim çıktı. Geri geldik. Son elimizi atalım. Güzel güzel şapo. Ova! Aslında bunu alalım. İksir goleminin iksiriyle yararlanırız. Tabii ki avcı iksir golemini aslında. Pekka mı? Elit barbar mı? Düşük iksirli elit barbarlar tank gibi olur. Ama o golemi Pekka ile tutar. Bilmiyorum. Oo, goblin makinesi gelmiş. Tam yaşlı cadıyı atalım. Bir şey çıkartalım. Bir de goblin makinesiyle bir atak deneyelim. Bakalım nasıl bir şey yapacak. İş yapacak mı daha doğrusu. Oo, çok iyi. Oğlum şu sesi çok hoşuma gidiyor goblin makinesinin. Otistik sesi. Aa, yandım ayama. Elit barbarlar atalım. Golem için iksir verirse çok iyi olur. Tek tek hadi. O zaman siz hepiniz golem tek. Bir önden golem. Çok iyi. Tam yedik. Ne atarsa atsın şey atacağız.
Oradan onu atma. Yapma Yurdagül, yapma. Ne yaptın Yurdagül? Emoji atalım biraz. Sıkıldım ben de. Goblin makinesiyle arkadan buslayalım. 3 taca gidek. O da mı anladı yoksa 3 taca gideceğimizi? Goblin laneti. Bakalım ne yapacak. Hadi makinam. Arabam artık uçan araba. Baka veremiyoruz. Avcıyla tutalım. Hadi. Oo, dondurucu attı. Orman çocuğu. Valkür at. Valkür at. Valkür. Valkür boku yemiş. Kule gitti. Abi kule gitti. Kule yok dedi. Kule yok dedi. Kule yok dedi. Gelme gelme gelme. Lan bir gidin. Oynamıyorum artık, anlayın bunu. O pek. Abi çok yanlış, rezil attı Pekka'yı. Tamam, artık goblin makinesiyle bunu buslayalım. Goblin makinesiyle buslayalım. Goblin makinesi çok iyi. Abi yürü. Yürü be mübarek. 3 taş aldık. Kaç maçta 3 taş aldık? 2 maçta 3 taş aldık. Bir maçta ucuna yırttık. Oo, awesome. Mükemmel. Yedik valla. 3 maç attık. Bu yeni etkinlik kolay, zor, karışık bir şey işte. Şöyle açalım. Ödülümüz neymiş? Yani top geldi, iyi. Ben bunu basarım. Şimdi gelelim asıl konumuza, çekiliş hesabımıza. Brawl Stars çekilişi yapacağım hesap 1000 kupa falan olacak. Yani yeni başladıysanız iyi olur sizin için. İçinde efsanevi, destansı birkaç karakter var bayağı. Yani sizin işinize gelir. 1000 kupa ama ayağınızı yerden keser. Yeni başladıysanız ya da hesabınızı kaybettiyseniz sıfırdan başlamak için güzel olur. Katılım şartları: kanala abone olun. Bu videoya like atın. Yapabiliyorsanız bir arkadaşınıza bak şöyle bir eleman var falan, beni paylaşın. Ve de yoruma yaptım yazın, bitti. Ondan sonraki videomuzda çark çevireceğim. Erken video atacağım bu arada, rahat olun, geç video atıyorum diye. Şey yapmayın. Video atacağım. Videonun sonunda yine çark çevireceğim. Çıkan kişiye hesabı vereceğim. Ne diyelim o zaman? Şöyle bir goblin bulak. Ya da ya eşeği bulak, eşek. Heh. Size eşek golemle veda ediyorum.